Yeter artık. Gerçekten. Şu kafaya at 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 yeter. Patlıyorum bu videoda tüm içimdekileri. Döküyorum. Şu yaşıma kadar ülkemde suç, cinayet, masumun ölmesi ve son zamanlarda yaşanan olaylar, yaşadığım olaylar. Psikoloji diye bir şey kalmadı. Yani hiçbir şey yapasım gelmiyor. Donuk donuk bakıyorum. Dakikalarca bir yere baka kalıyorum. Hayır hadi benim çocuklukta yaşadığım aile travmalarını geçtim. O kadar çok hevesle istediğim askerliğe bir kere başkası tarafından zorla götürüldüğüm psikiyatri yüzünden elenmemi geçtim. Biliyorum o da aşırı saçma. Ama ne oluyor lan bu ülkede? Her gün neden kadın cinayetleri oluyor? Sanki böyle bir dolu kaçık manyağı almışlar, sokaklara atmışlar. La yeter yeter, vallahi psikolojim kaldırmıyor artık. Şu ülkede neyi nasıl yapacağım, ne yapacağım derdi değil, nasıl bugün hayatta kalırız derdine düştük. Ki ben zaten evden çıkmayan, insanlara güvenmeyen, ben bile deli oldum. Düşün düşün düşün, şu beynim susmuyor. Olmayan adalete, olmayan toplum düzenine, olmayan kanunlara, olmayan birliğe, dirliğe, olmayan akla ve hangi mantığa hizmet edildiğini düşünmekten susmuyor. Evet, bu yaşıma kadar bu ülkede çok canım yandı. Ama bu son yaşananlar gerçekten son raddeydi. Son çizgiydi, son noktaydı. Susmayın, susma. Bütün sosyal mecralarda açık açık konuşun. Benim bu saatten sonra o atacakları veya gireceğim yerler umurumda bile değil. Haksız yere bir şey söylediğim yok. İçimden ne geliyorsa onu söylüyorum. Tepkimi koymazsam bizim için bu topraklarda savaşan atalarımız ve onların haklarını bile düşündüğüm halde ben tepkimi koymazsam kafamı iyice sıyırırım muhtemelen. Çünkü sus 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 birikiyor beynimde. Evet, susma.